bin yedi yüz seksen dokuzda başlayan Fransız İhtilali kısa sürede ülke geneline yayıldı ve bir şiddet gösterisine dönüştü. Halk Paris'te yönetime el koydu. Krallık rejimi yıkıldı. bin yedi yüz seksen dokuzda İnsan ve Yurttaşlık Hakları Bildirisi yayımlandı. Bu bildiriyle insanların hakları bakımından hür ve eşit doğdukları ve öyle yaşayacakları vurgulandı. Hürriyet, mülkiyet, güvenlik gibi hakların yanı sıra egemenliğin millete ait olduğu bildiride yer aldı. Kökleşmiş siyasal ve sosyal düzeni yıkan bu inkılap Fransa sınırlarını aşarak dünyaya yayıldı. Buna göre Fransız İhtilali ile ilgili aş- aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz demiş. Evrensel bir olay haline geldiği çıkarımı yapılabilir çünkü Fransa sınırlarını aşmış, tüm dünyaya yayıldığını söyleyebiliriz. Yargının bağımsızlığını vurgulamıştır. Bu seçeneğimiz beklesin. Fransa'da iktidarın kaynağı değişmiştir. Evet, nereden görüyoruz? Ee, krallık rejimi yıkılmış ve e, halk yönetime el koymuştur diye söylediği için e, bunu söyleyebiliriz. Bir yönetim değişikliği, iktidar değişikliği olmuştur. Ulusal egemenliğe dayalı bir yönetim hedeflenmiştir. Bunu da hemen çıkartabiliyoruz. Çünkü demiş ki bize e, egemenliğin millete ait olduğu bildiride yer almış. Egemenlik anlayışı da değiştiğini bize bu cümle vurgulamış oluyor. Ama yargının bağımsızlığı veya yargıyla alakalı herhangi bir bilgilendirme yapmadığı için doğru seçeneğimiz B olmuş oluyor. Haritaya göre demiş. Haritada bize yirminci yüzyılın başlarında Avrupa ve Osmanlı Devleti olarak e, verilmiş. Haritaya göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir demiş. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünün bulunmadığına ulaşabiliriz. Çünkü hemen bu bölgede görüyorsunuz Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü engelleyen Mısır'ı görüyoruz. Burada bir toprak bütünlüğü toprağı var Trablusgarp'ta ve e, Anadolu ve Balkan coğrafyasında da bir toprak söz konusu. O yüzden bir toprak bütünlüğü bulunmadığını söyleyebiliriz. Bir olan seçeneklerimizi alıyoruz. Diğer seçeneklerimizi eliyoruz. Fransız ve İngiliz sömürüsü altında bulunan ülkelerin olduğu hemen görüyoruz. Mısır İngiliz sömürgesinde, Cezayir Fransız sömürüsünde, buna da ulaşabiliriz. İki olan seçeneklerimizi de alıyoruz.
iki de doğru. üçe baktığımızda Avrupa devletleri arasında siyasi birliğin sağlandığı. Burada Avrupa devletlerine baktığımız zaman herhangi bir siyasi birliğin sağlandığını, bunların bir birliktelik kurduğunu haritadan yorumlayamayız. Bu sebepten dolayı üçü eliyoruz ve geriye B seçeneğimiz doğru seçenek olarak kalmış oluyor. Mustafa Kemal, Manastır Askeri İdadisi'nde geleceğin ünlü hatip ve şairi Ömer Naci ile tanıştı ve arkadaş oldu. Ömer Naci, Mustafa Kemal'e Tevfik Fikret'in ve Namık Kemal'in eserlerini tanıtmış ve sevdirmiştir. Mustafa Kemal, vatan ve millet sevgisinin oluşmasında Namık Kemal'den, milli kültür, milli birlik ve beraberlik konularında ise Mehmet Emin Yurt, e, Emin'den ve Tevfik Fikret'ten etkilenmiştir. Buna göre Manastır şehri Mustafa Kemal'i daha çok hangi açıdan etkilemiştir? Liderlik yönünü ön plana çıkarmıştır. Burada Mustafa Kemal'in herhangi bir gruba, herhangi bir e, sınıfa öncülük veya liderlik ettiğini göremiyoruz. O yüzden bu seçeneğimizi eleriz. Avrupa tarihine olan merakını arttırmıştır. Bunu da eliyoruz çünkü Avrupa tarihiyle alakalı, tarihle alakalı bize paragrafta hiçbir bilgi vermemiştir. Milliyetçilik duygusunun gelişmesinde etkili olmuştur. Bu seçeneğimize ulaşabiliriz. Çünkü bize demiş ki milli kültür, milli birlik ve beraberlik konularında etkilenmiş, millet sevgisinden etkilenmiş. Dolayısıyla bu milliyetçilik duygusunun gelişmesinde etkili olduğunu bize gösterir. D seçeneğimize baktığımızda demokratik yönetim sistemleri hakkında fikir sahibi olduğu, yönetim biçimi, yönetim sistemi ile alakalı herhangi bir bilgiyi yine yukarıki paragrafımızda göremiyoruz. Bu sebepten dolayı ulaşabildiğimiz etkilendiği fikir milliyetçilik duygusunun gelişmesinde etkili olmuş olası olan C seçeneğimizdir arkadaşlar. Babasının vefatı sırasında Mustafa'nın kendinden küçük iki kız kardeşi bulunuyordu. Babalarını kaybetmeleri aileyi oldukça sarstı. Zübeyde Hanım çocuklarını alarak Selanik yakınlarındaki kardeşi Hüseyin Ağa'nın kahyalık yaptığı çiftliğe gitti. Mustafa burada çiftlik işlerinde dayısına yardımcı oldu. Bu süreçte Mustafa'nın öğrenim hayatı bir süre kesintiye uğradı. Oğlunun eğitiminin aksamasından endişe duyan Zübeyde Hanım onu Selanik'e teyzesinin yanına gönderdi. Mustafa Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde kaydoldu.
Buna göre Zübeyde Hanım'ın Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisine öncelik verdiğini söylenebilir? Sosyal çevresine verdiği söylenemez. Ekonomik durumuna önem verdiği söylenemez. Akrabalarının isteklerine önem verdiğini de söyleyemeyiz ama öğrenim hayatına önem verdiğini söyleyebiliriz. Çünkü oğlunun eğitiminin aksamasından endişe duyan Zübeyde Hanım dediği için doğru seçeneğimiz B seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya Osmanlı Devleti'ni kendi yanına çekerek bir. İngiliz sömürgelerindeki Müslümanların ayaklanmalarını sağlama. iki. İngiltere'nin sömürgeleri ve Rusya ile olan bağlantısını engelleme. üç. Savaşı daha geniş alanlara yayarak cephe sayısını arttırma. dört. Osmanlı Devleti'nin sahip olduğu yeraltı ve yerüstü kaynaklarını kullanmayı amaçlamıştır. Buna göre Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ni hangi özelliğinden faydalanmak istediği söylenemez. Halifelik gücünü, evet, İngiliz sömürgelerindeki Müslümanları ayaklandırmak istemesiyle e, kullandığını söyleyebiliriz. Ham madde Osmanlı'nın yeraltı ve yerüstü kaynaklarını kullanmayı amaçlamıştır. Oradan söyleyebiliriz. Teknolojisi kalsın. Coğrafi konumu, coğrafi konumunda ne demiş? İngiltere sömürgeleri ve Rusya ile olan bağlantısını engellemek anlamında coğrafi konumundan da yararlanmak istiyor ama Osmanlı'nın teknolojik konumundan, teknolojik e, becerisinden, teknolojik üstünlüğünden diye bir ibareyi söyleyemeyiz. Çünkü zaten Osmanlı Devleti'nin teknolojik, askeri ve ekonomik gücü olmadığını biz Birinci Dünya Savaşı'nda söyleyebiliriz. Burada verilen bilgilere göre baktığımızda da bu seçeneği işaretlememiz doğru olur. Mondros Ateşkes Antlaşması Türk milletine çok ağır bir yük getirmiş ve bağımsız yaşama hakkını elinden almıştı. Mondros Ateşkes Antlaşması ile vatanın birçok bölgesi işgal edilmiş, devletin tüm ekonomik gelirlerine el konulmuş ve Türk milleti yok sayılmıştı. İşte böyle bir durumda Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletine duyduğu güvenle işgallerden, yok, yokluklardan, çaresizlikten korkmayarak Samsun'a çıkmış ve milli bağımsızlık ateşini yakmıştı. O, milletin bu dava, davası için Anadolu'yu dolaşmış, mitingler, kongreler düzenlemiş, durmadan ve yılmadan çalışmıştı. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili yargılardan hangisine ulaşılabilir? Birlik ve beraberliği sağlamaya çalıştığına ulaşılabiliriz. Çünkü Anadolu'yu gezmiş, mitingler, protestolar düzenlemiş, E, buna ulaşabiliyoruz. Bağımsızlık duygusuyla hareket ettiği, bağımsızlık duygusuyla milli bağımsızlık ateşini yakması ve e, bunun için kongreler, mitingler düzenlemesi, Anadolu'yu dolaşması, birliği sağlaması ulaşılabilir. Yaptığı işlerde kararlı davrandığına ne demiş? Durmadan, yılmadan çalışmıştır. Yine kararlı davrandığını bize gösteriyor ve böylelikle bir, iki, üçe ulaşıldığı için doğru seçeneğimiz D seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Kuvayi Milliye Birlikleri belirli bir merkezden yönetilmemeleri nedeniyle işgalleri sadece yavaşlatabildiler. Düşmanın ilerleyişini kesin olarak durduramadılar. Bu yüzden T B M M'ye bağlı düzenli ordu kurulduktan sonra Kuvayi Milliye Hareketi sona erdi. Fakat halkın Kuvayi Milliye Hareketi'ni oluşturduğu andaki heyecan, milli birlik ve beraberlik duygusu Kurtuluş Savaşı kesin olarak kazanılıncaya kadar devam etti. Bu bilgiye göre Kuvayi Milliye'nin düşman ilerleyişini kesin olarak durduramamasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Durduramamasının sebebini soruyor. Evet, ülke genelini savunmayışları, savunamayışları ki burada ülke geneliyle alakalı herhangi bir bilgilendirme vermedi. Bunu söyleyemeyiz. Gönüllü halk hareketi oluşturmaları, bunun da düşman iler-, ilerleyişini tamamıyla durduramamalarının sebebi olarak söyleyemeyiz. İhtiyaçlarını halktan karşılamaları ki bunu da e, söyleyemeyiz. Emir komuta zincirine göre hareket etmeyişleri, bunu söyleyebiliriz. Çünkü ilk cümlemizde demiş ki belirli bir merkezden yönetilmemeleri nedeniyle işgalleri sadece yavaşlatabildiler. Düşman ilerleyişini kesin olarak durduramadılar. Yani herhangi bir emir komuta zincirine göre hareket etmemeleri, kendi kafalarına göre bulundukları bölgede hareket etmeleri, e, bu sebepten dolayı Kuvayi Milliye'nin düşman ilerleyişini kesin olarak durduramamasının sebebi olarak karşımıza çıkıyor. Bu sebepten D seçeneğimiz doğru olur. Erzurum Kongresi'nin aşağıdaki kararlardan hangisi milli egemenliğe dayalı, milli egemenliğe dayalı yeni bir hükümetin kurulacağı düşüncesini ortaya koymaktadır demiş. Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Bu maddesi vatanın bütünlüğünden bahsettiği için bunu ortaya koyamayız. Bunu e, doğru seçenek olarak alamayız. Çünkü bize milli egemenliğe dayalı, yani halkın yönetimde söz sahibi olacağı bir durumu soruyor. Kuvayi Milliye'yi etken, irade-i milliyeyi egemen kılmak esastır ki irade-i milliyeyi egemen kılmak esastır dediği için bu seçeneğimiz dursun. Hristiyan azınlığa siyasi egemenliğimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Burada da bir yönetimle alakalı yok. Sadece haklarla alakalı bir düşünce yapısı var. Her türlü yabancı işgaline karşı Osmanlı hükümetinin dağılması durumunda hep birlikte direniş ve savunma yapılacağı. Burada da tamamıyla milli bağımsızlıktan bahsedilmiş ama B seçeneğimizde milli irade dediği için, egemen kılmak dediği için, halkı yönetimde söz sahibi yapmayı e, hedeflediği için B seçeneğimiz doğru seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıda tekalifi milli emirlerinin uygulayışını gösteren temsili resim verilmiştir. Resme bakıldığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Türk kadını cephe gerisinde de önemli işler başarmıştır. Türk kadınını görüyorsunuz cephe gerisinde e, olduğunu ki erkeklerin cephede olduğunu varsayarsak, e, erkeklerin asker olduğunu varsayarsak Türk kadınının bunları bağışladığını görüyoruz. Dolayısıyla bu doğru olur. Halkın birlik ve beraberlik içinde hareket ettiğini görüyorsunuz. Hepsi, bütün halk e, ne yapmış? Komisyona elindekini avucundakini vermeye geliyor. Dolayısıyla buna da ulaşılabilir. Türk halkı topyekün seferber edilmiştir. Tabii ki tekalifi milli emirleri halkın e, elinde bulunan ordunun ihtiyaçlarını karşılayabilecek e, bütün malzemelere ihtiyaç duyulduğunu söylemiş ve topyekün bir seferberlik edildiğini söyleyebiliriz. Ama halkın yönetime katılımını sağlamıştır demiş. Yönetimle alakalı bir ibare kullanmış. Tekalifi milli emirleri tamamıyla Yunan birlikleri karşısında e, zayıf duruma düşmüş Türk ordusunu güçlü hale getirmek ve bağımsızlığı sağlamaktı. Burada egemenliğe dayalı yönetime halkı katmayla alakalı herhangi bir düşüncenin olmadığını görüyoruz. Bu sebepten D seçeneğimiz doğru olmuş oluyor. Meclis açıldıktan bir gün sonra meclis başkanlığına seçilen Mustafa Kemal meclise bir önerge sundu. Bu önerge milletvekillerinin oy birliğiyle kabul edildi. Önergede yer alan konular şunlardır. Hükümet kurmak zorunludur. Geçici bir hükümet başkanını tanımak veya bir padişah vekili atamak doğru değildir. Mecliste toplanan milli iradeyi vatanın geleceğine egemen kılmak esastır. Büyük Millet Meclisi'nin üstünde hiçbir güç yoktur. Meclis yasama ve yürütme yetkilerini kendinde toplamıştır. Buna göre yargılardan hangisine ulaşılabilir diye soruyor.
İstanbul hükümeti yok sayılmıştır. Buna ulaşılır. Meclis üzerinde hiçbir güç yoktur denilerek ve geçici bir hükümet başkanı tanımak ve padişah vekili atamak doğru değildir denilerek e, böylelikle ne olmuş oluyor? İstanbul hükümeti yok sayılmış oluyor. bire ulaşabiliriz. bir olan seçeneklerimizi alıyoruz. Evet, B seçeneğimiz gitti. Padişaha bağlı kalındığı ilan edilmiştir. Burada padişah vekili atamak doğru değildir demiş. Yukarıda padişaha kalın, bağlı kalınmıştır, padişaha bağlanmıştır diye bir ibare söz konusu yok. O yüzden B yani ikiye ulaşamayız. Güçler Birliği ilkesinin benimsendiği belirtilmiştir. Evet, Güçler Birliği benimsenmiş, yasama ve yürütmenin tek bir arada olması Güçler Birliği'ni bize gösteriyor. Ee, o yüzden bu ilke de benimsenmiştir. Dolayısıyla üçe de ulaşılabilir. ikiye ulaşılamaz demiştik ve bir tek başına ulaşılamayacağı için bir ve üç e, ulaşılan seçeneklerimiz oluyor ve doğru seçeneğimiz C şıkkı olmuştur.